Merhabalar. 10. sınıf Matematik Milli Eğitim Ders Kitabı sayfa 18'deki örneklere beraber bakalım. Birinci örnekten başlayalım. Birinci örnekte Ayhan ve Buse bir ada içerisinde, bir de deniz feneri denizin içerisinde şekilde gösterilmiş. Daha sonra şurada bir üçgeni gösteriyor bize. DAB üçgeninin 22 derece, DBA üçgeninin 31 derece olduğunu vermiş ve bize deniz fenerinin sahile olan uzaklığını soruyor. Daha şurayı da önemli. Daha sonra bunu da altını çizelim. Şimdi deniz fenerinin sahile olan uzaklığını şu şekilde bir dikme indirerek hesaplayalım. Şimdi 90 31 buraya kaldı 59 derece. 22 90 buraya kaldı 68 derece. Şimdi tanjant 22 0 tam 10'da 4 yani 4 bölü 10 karşı bölü komşu tanjanttı. O zaman 22'nin karşısı 4K, 22'nin komşusu da 10K diyelim. Çünkü bunları sadeleştirebiliriz ya da katları da olmuş olabilir. Kotanjant da komşu bölü karşıydı. Şimdi 59'un komşusu 4K. O zaman 6'ya karşılık gelen 4K ise 10'a karşılık gelen nedir? Onu hesaplayalım. Bunu içler dışarı yaparsak 6x eşittir 40K, x eşittir 40K bölü 6. Yani sadeleştirirsek buradan 20K bölü 3 geliyor. Yani komşusu 4K, 59'un karşısı da 20K bölü 3 oldu. Daha sonra bize ne demiş? Ayhan A noktasından Buse'nin bulunduğu B noktasına yüzmüş ve doğrusal olarak 13 metre bölü dakika hızla 50 dakika yürümüş. Şimdi o zaman 50 ile neydi? Yol eşittir hız çarpı zaman. 50 ile 13'ün çarpımını hesaplarsak AB arasındaki uzaklığı yolu bulmuş oluruz. 15'in 5'i şöyle 1 kere 0 0 5 650 metre. Yani şuranın tamamı 650 metreymiş. O zaman 10K ile 20K bölü 3'ün toplamı 20K bölü 3'ün toplamı 650 eşit. Buradan ne eşitlersek, payda eşitlersek 3 ile çarparsak 30K, 20K daha 50K bölü 3 eşittir 650. Şuradan sıfırları eşitleyelim, sadeleştirelim. 5'ler sadeleşir. Buradan 13 gelir. İçler dışlar çarpımı yaparsak K eşittir 39 gelir. Bize ne demişti? 4K kaçtır diye sormuştu aslında. Yani cevap 4 çarpı 39'dan 156 metre deniz fenerinin sahile olan uzaklığı olmuş olur. Evet, cevabına bakıyorum. Cevap doğru. Evet, yine aynı sayfada sıra sizde birinci sıra sizde kısmına bakalım. Şimdi burada görsel vermiş zaten bize. İki tane direk var. Bir zipline parkurunda bir kişinin anlık görüntüsü verilmiş. Uzun ve kısa kenar iplerinin direk ile olan açıları 75 ve 85 olduğunu vermiş. Uzun direğin uzunluğunu ve kısa direğin uzunluğunu vermiş. Bu kişinin bulunduğu noktanın ipin yerden yüksekliği 32 metreymiş. Yani şurası şöyle biraz daha, şurası 32 metreymiş. Daha sonra ne demiş? İki direk arasındaki en kısa uzaklığın yaklaşık olarak kaç metre olduğunu soruyor. Şöyle bir dikme çizeceğiz. Dikme çizdiğimiz zaman zaten yerden şöyle dik olduğu için burada bir dikdörtgen oldu. Yani 32 tamamı 50 ise buraya kaldı 18 metre. Daha sonra tanjant 75 karşı bölü komşu olduğunu bize vermiş. Şimdi 75'in karşısı x dersek 75'in karşısı bölü 75'in komşusu da 18. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 10x eşittir 37 çarpı 18. Buradan da x eşittir 37 ile 18'i hemen çarpalım. Evet, buradan da 666 bölü 10 metre geldi. Evet, x'i bulduk. Burası 666 bölü 10. Şimdi y'yi hesaplayalım. Y'de de şura yine 90 derece, tamamı 33 ise burası 32 ise şöyle 85'in komşu kenarı şurası 1 metre oldu. Yine 90 derecenin karşısı hipotenüs. Buraya da y diyelim. Şimdi 85'in bu sefer tanjant değeri karşı bölü komşu, 85'in karşısı y, 85'in komşusu da 1 oldu. Ve bu zaten buradan y'yi de bulmuş olduk. Bize x artı y'yi sormuştu. Yani 114 bölü 10 y değeriydi. X değeri de 66 bölü 10'du. 666 bölü 10 ile 114 bölü 10'un toplamı bize en kısa uzaklığı verecek. Toplamları 8, 780 bölü 10 sadeleştirme yapılırsa 78 metre olarak bulunur.